Geri alayım 2 dakika.
Tamam, devam et işte.
Bastın mı? Fazla yaklaşma bak, bir şey yapayım. Heh, öyle dur. Hızlı oynatayım.
Yok yok.
4.54'te.
Adam eline kadar hızlı oynat.
Heh. Ulan şerefsiz.
Ya.
Dur dur dur. Heyecan yapma. Normal oynatıyorum bak.
Piç oğlu piç.
Geliyor bak bak dur dur.
Bir şey olmaz lan, sesini kırparım. Hayvan herif. Allah'tan da mı korkmadın lan?
Bak bak burada oluyor işte bak arabanın arada bak.
Hala dövüyor ya. Şerefsize bak, hala dövüyor.
Bu adamı tanımıyorum ya.
Ya bu adam aşağıda inşaatta ya.
Lan ya adam yukarıdan geliyor diyorum sana.
Abi yukarıdan
Adam buradan aşağı geliyor.
aşağı gidiyor, inşaata gidiyor.
Aşağı gidiyor abi işte.
Görmüyor musun abi?
Adam aşağı gidiyor. Zaten aşağı elinde çanta oradan doğru gidiyor bu. Haliç bile oradan da.